Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde indiksiyon elektromotor kuvveti konusunu göreceğiz. Tabii neyi gördük? Akım geçen tellerin etraflarında bir manyetik alan oluştuğunu gördük. Eğer bir telden akım geçtiğinde etrafında bir manyetik alan oluşturabiliyorsa, bir teli bir manyetik alan içinde hareket ettirdiğimizde acaba üzerinden akım geçer mi diye düşünülmüş ve yapılan deneyler sonucunda bir manyetik alan içinde hareket ettirilen halka şeklindeki bir çerçeve üzerinden akım geçtiği gözlenmiş. Hemen bir manyetik alan alıyoruz. Manyetik alanımız sayfa düzlemine dik ve çarpı şeklinde olsun diyorum. Böyle bir manyetik alan içinde bir çubuğu hareket ettirdiğimizi varsayalım ve hızıyla sağa doğru çekelim. Hareket doğrultusu telin doğrultusuna dik olsun. Manyetik alan çarpı şeklinde, yani sayfa düzlemine dik içeri doğru. Telin doğrultusu bu, hızın doğrultusu bu. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine nedir? Diktir. Ve daha sonra bu tel bu şekilde hareket ettirildiğinde KL uçları dersek, KL uçlarında yük kutuplanması, yani dengeye varıncaya kadar, yani yük kutuplanması bitinceye kadar bir kutuplanma gerçekleştiği görülmüştür. Ve kutuplanma da şu şekilde gerçekleşiyor. Oluşan akıma tabi indiksiyon elektromotor kuvvet diyeceğiz ve bunun sonucunda bunu bir kapalı çerçeve haline getirirsek de bir akım dolaşacak. Bu çerçevede bu akıma da indiksiyon akımı diyeceğiz ve indiksiyon akımı da indiksiyon elektromotor kuvveti de kendini oluşturan nedene terstir. Ne demek kendini oluşturan neden? Eğer siz teli bu yönde çekerseniz eğer bu yönde bir kuvvet ortaya çıkacak. Manyetik kuvvet, tele etkiyen bu yönde bir manyetik kuvvet ortaya çıkacaktır. Yani siz sağa doğru çektiğinizde tele etkiyen kuvvet sola doğru, aşağı çektiğinizde tele etkiyen kuvvet yukarı doğru olacaktır. Bu durumda manyetik kuvvet bu yönde ise eğer, manyetik alanda çarpı şeklinde ise acaba akım, yani bu tel üzerinde oluşan geçici akım hangi yönde olmalıdır diyoruz. Dört parmak manyetik alan, avuç içi kuvvet yönü yukarıya doğru akım oluşacaktır. Yani bu yönde pozitif iyonlar hareket edecek. Çünkü akım yönü pozitif iyon hareket yönüydü. O halde bu telin içindeki pozitif iyonlar burada toplanacak. Tabii bunu bir tel olarak düşünmeyelim. Bir cam tüp olarak düşünürsek, içine bir çözelti koyarsak, yani iletken bir sıvı koyarsak, sıvının içindeki pozitif iyonlar yukarı doğru hareket ederken negatif iyonların da aşağı doğru hareket ettiğini ve bu tel üzerinde kısa bir süre içinde böyle bir kutuplanma oluştuğunu ne yapacağız? Göreceğiz. Tabii bu tel artık bu şekilde bir kutuplanma olursa bu tel bir pil görevi görecektir. Artı kutup ve eksi kutup. Yani bu teli şu şekilde de gösterebiliyoruz. Bakın, bir pilin sembolü buydu. Artı eksi diye de gösterebiliyoruz. K ucu, L ucu. Dolayısıyla bir potansiyel fark var artık pilin telin iki ucu arasında. Bu potansiyel farkı indiksiyon EMK'si diyoruz ve E ile epsilonla gösteriyoruz ve indiksiyon EMK'sini şu şekilde hesaplıyoruz. B, V, L ile, yani bavul diyebiliriz aklınıza kolay kalması için bavulla hesaplıyoruz. Bu manyetik alan, bu telin çekilme hızı, bu ise yine tabii ki telin alan içindeki kısmının boyu olacaktır. Telin boyuna L dersek eğer. Tabii eksilik var. Eksiliğin tek nedeni de kendini oluşturan nedene ne davranması? Ters davranmasıdır indiksiyon EMK'sinin. Tabii telimizin doğrultusu, hareket doğrultusu, yani hız vektörünün doğrultusu ve B birbirine dik dedik ve her zaman da dik olmak zorunda. Eğer telin doğrultusu B ile veya V ile açı yapıyorsa o zaman bağıntımız bir miktar değişecektir. O durumda bağıntımızı şöyle kullanacağız. Telimiz bu, K ucu, L ucu ve telimiz böyle çekilsin. Telin doğrultusuyla hız vektörü arasındaki açıya alfa diyoruz. Yine tabii ki kutupların, yani telin K ucu ile L ucunun nasıl kutuplandığını bulmak için sağ ayak kuralını uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi kuvvet ne tarafa olacak? Bu yönde olacak. Kuvvet sola doğru olacak. Kuvvetin yönü buysa eğer avuç içi sola doğru. Manyetik alan gördüğünüz gibi içeriye doğru. O zaman görüyorsunuz kuvvet manyetik alan içeri, akım yine K ucuna doğru, yani pozitif iyonlara etkiyen, içerideki iyonlara etkiyen kuvvet pozitif iyonlara yukarı yönde, negatiflere ise aşağı yönde olacaktır. Dolayısıyla K ucu eksi yüklenirken L ucu da Pardon, K ucu artı yüklenirken L ucu da eksi yüklenecektir. Peki bu durumda oluşan pilimizin şeklini şöyle gösterebiliyoruz. Bakın şöyle bir pil oluştu. Yamuk bir pil diyorum ben buna. Burası artı, burası eksi. Bu K ucu, bu L ucu. Peki indüksiyon EMK'sini nasıl hesaplıyoruz? Yine başında bir eksi var. Yine bavul yazacağız. Ancak ne dedik? Telin doğrultusu, manyetik alan ve hız vektörü dik olmalı. O zaman hız vektörü telin doğrultusuna dik olmadığı için iki bileşenine ayırıyorum. Gördüğünüz gibi dik olan bileşeni hızın budur. Bu V cos alfa iken bu V sinüs alfadır. O halde ne diyoruz? Gördüğünüz gibi dik olan hız bileşeni V sinüs alfadır. Bunun için de bavul sinüs alfa bağıntısını ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. Yani B, V, L'de B ile L'yi aynen alıyorum. V yerine V sinüs alfa yazdığımda bağıntımda bavul sinüs alfa olacaktır. Ne zaman bunu yapıyormuşum? Eğer B telin doğrultusu ve V hız vektörü birbirlerine ne değilse dik değilse bu üçünün de dik olan bileşenini kullanmak zorundayım. Aynı şeyi L için de yapabilirim. Yani telin uzunluğuna L dersen bakın dik olan kesiti hız vektörüne dik olan kesit şu kesittir gördüğünüz gibi. Şu kısımdır. Bu uzunluğu almalıyım. Bu açı alfa ise bu uzunluk L sinüs alfadır. Dolayısıyla bu sefer B, V, L sinüs alfa alırım telin alan içindeki kısmının uzunluğu için. Dikkat etmemiz gereken tek şey budur. Tabii ben bu teli bir kapalı çerçeve haline getirirsem bu durumda bu kutuplanmadan dolayı çerçeve üzerinden bir akım geçecektir. Hemen onu da bulalım. Buna da indüksiyon akımı diyeceğiz. İndüksiyon EMK'sini eksi bavuldan veya eksi bavul sinüs alfadan hesaplıyoruz. Peki indüksiyon akımını nasıl hesaplıyoruz? Bu şekildeki bir çubuğun uçlarına bir eğer kablo bağlarsam ve bir direnç bağlarsam, direncin değerine de R dersem, bakın bu yönde bir akım geçecektir bu telden. Buna ne diyorum? İndüksiyon akımı diyorum. İndüksiyon. Pilin içinde ise elektrik akımında görmüştük. Akım eksiden nereye doğruydu? İçeride artıya, dışında ise artıdan eksiyeydi. Yani bu devre ile şu devre aynı devre işlevini görecektir. Gördüğünüz gibi R diyoruz, I indüksiyon diyoruz. Artı eksi indüksiyon EMK'si. Bu durumda indüksiyon akımı için ne diyeceğiz? I indüksiyon Ohm kanununa göre I eşittir V bölü R idi. V yerine ne geldi? İndüksiyon EMK'si, yani E bölü R yazacağız. E de bavuldan hesaplanacağı için eksi bavul bölü ne diyoruz? R. İndüksiyon akımında bu şekilde ne yapabiliyoruz? Hesaplayabiliyoruz. Tabii bu bize neyi gösteriyor? İndüksiyon akımı manyetik alanla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Hızla doğru orantılı. Telin uzunluğuyla nasıl orantılı? Doğru. Ama bu pile bağlanan, yani pil olarak kullandığım çubuğa bağlanan dirençle nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Bunu da bilmemizde fayda var. Tabii bu yönde bir akım geçerse, bu akım geçen tel olarak düşünürsek acaba nasıl bir manyetik alan oluşuyor burada? Hemen bakıyoruz, bakın. Bu yönde bir çarpı şeklinde manyetik alan, dışarıda ise nokta şeklinde bir manyetik alan oluşacaktır. Aslında buradaki tüm olay şundan ibaret. İndüksiyon akımının oluşmasının nedeni manyetik akı değişimidir. Aslında size deney düzenekleri şu şekilde verilecektir. Yine çarpı B şeklinde bir manyetik alan olsun, bir tel olsun. Alanı sınırlayalım. Alan şu şekilde sınırlı olsun. Bakın yine ne diyoruz? Tel bu yönde çekiliyorsa tele etkiyen manyetik kuvvet bu yönde olacak. O halde ne diyoruz? Çarpı B kuvvet bu, akım bu yönde, geçici akım, yani kutuplanma, pozitif iyonlar buraya, negatif iyonlar buraya hareket edecektir. Tabii ki bir ray sistemi kullanıyoruz burada. Ray sistemini şu şekilde kullanırsak eğer, bakın yani bu çubuğumuz şu ray sisteminde hareket edebilsin istiyoruz. Burada da bir direncimiz olsun. Ray sisteminde hareket edebiliyorsa bu çubuğumuz, bu yönde çektiğimizde bakın bu bölgede çarpı şeklinde bir ne vardı? Manyetik alan vardı. Ray bir süre sonra buraya geldiğinde bakın şu çerçevenin alan içindeki kısmının içinde kalan çizgi sayısı, yani manyetik alan şiddeti giderek ne yapıyor? Azalıyor. Çizgi sayısının azalması demek manyetik akının azalması demektir. Ve dikkat edin, bu şekilde çektiğimizde bu yönde pozitif iyonlar hareket ediyor dedik. Pilin içi burası, dışarıda ise akım hangi yöndeydi? Bu yöndeydi. Şimdi bakarsak indüksiyon akımı eğer bu yöndeyse şu alan içindeki kısma dikkat ediyorsunuz. Telden geçen akım bu yöndeyse bakın oluşan manyetik alan, yani akım geçiyor. İndüksiyon akımı, indüksiyon akımı geçtiği için akım geçen telde etrafında bir manyetik alan oluşturuyor ve bu akımın oluşturduğu manyetik alan hangi yöndedir? Çarpı yönündedir. Bu da neyi gösteriyor?
Teli bu yönde çektiğimizde çerçeve içindeki manyetik akı azalıyor. Akıyı arttırmak için aynı yönde bir manyetik alan yaratacak şekilde indüksiyon akımı geçiyor. Yine eğer biz çerçeveyi tam tersi yönde çekseydik, yani alanımız böyle sınırlı olsaydı, çarpı şeklindeki bir B manyetik alanı olsaydı, yine bir tel aldık, bir ray sistemi kurduk. Şu şekilde bunun içinden geçecek şekilde bir ray sistemi kurduk. Burada bir direncimiz var, R direncimiz var. Ama çerçeveyi bu sefer bu yönde çektik. O zaman tele etkiyen, bu tele etkiyen manyetik kuvvet böyle olacaktır. Ve ray bu yönde hareket edeceği için şu çubuk bir süre sonra çubuk bu pozisyona ne yapacaktır? Gelecektir. Peki akım hangi yönde? Dikkat ediyoruz hemen. Şunu yapıyoruz. Manyetik alan böyle çarpı kuvvet nereye doğru? Sağa doğru. Manyetik alan çarpı kuvvet böyle pozitif iyonlar bu sefer nereye gidiyor? Aşağıya doğru gidiyor. O halde burada da negatif iyonlar ne yapıyor? Kutuplanıyor. Bu durumda dikkat edin. Pilin içiydi burası. Akım bu yönde dolaşacaktır. Yani indüksiyon akımı bu yönde oluşacak. İndüksiyon akımı bu yönde oluşacaksa eğer bu telin etrafında oluşan manyetik alan sağında çarpı, diğer tarafta ise ne olacaktır? İç kısmında çerçevenin nokta şeklinde teli kavradık. Akım yukarıya, içeride çerçeve içinde nokta şeklinde bir indüksiyon alanı yaratılacak şekilde indüksiyon akımı geçiyor. Nedeni de ne? Çerçeveyi böyle çektiğimizde içerideki çizgiler bunlar iken çerçeveyi sola doğru çektiğimizde bu çizgiler de artık çerçevenin içine giriyor. Manyetik akı ne yapıyor? Artıyor. Azaltmak için akım bu yönde geçiyor, indüksiyon akımı ve ters yönde indüksiyon alanı yaratılıyor. O halde indüksiyon akımının yönünü bulurken ne yapıyoruz? Yine sağ el kuralını bildiğimiz gibi kullanıyoruz. Eğer tel sağa doğru çekiliyorsa buradaki gibi manyetik kuvvet tel etken manyetik kuvvet sola doğru diyoruz. Manyetik alanı dört parmakla gösteriyoruz. Kuvveti avuç içiyle ve baş parmak bizim oluşacak pilimizde pozitif iyonların hareket ettiği yönü gösterecek. Yani pozitif kutbu gösterecek. Tam tersi yönde negatif kutbu gösterecektir. Pilin içinde böyle, dışarıda tam tersi olacaktır diyoruz.
Tabii burada aslında teli hareket ettirmekle indüksiyon akımının oluşabilmesi için bakın eğer kapalı bir çerçeve oluşturmazsak sadece bir pil elde ediyoruz. İşte burası artı, böyle çekersek çarpı şeklindeki bir manyetik alanda bu kutbu eksi yükleyebiliyoruz. Ama ortalıkta bir akım söz konusu değil. Sadece iletkenin iki ucu arasında bir potansiyel fark elde edebiliyoruz. Yani bir pil elde ediyoruz. Akım dolaşabilmesi için de bir ne yapıyoruz? Kapalı çerçeve haline getiriyoruz. Çerçevenin şekli önemli değil. Çember şeklinde olabilir, kare veya dikdörtgen şeklinde olabilir. Evet, eğer çerçeve yoksa sadece indüksiyon EMK'si var. Çerçeve haline getirdik mi, yani iki ucunu bir araya getirdik mi telimizin, bu sefer ne çıkıyor ortaya? İndüksiyon akımı çıkıyor ve indüksiyon akımının oluşmasının nedeni neymiş? Bu çerçeve içindeki çizgilerin sayısının artması ya da azalması, yani manyetik akı değişimiymiş. O halde ben manyetik akıyı nasıl da değiştirebilirim? Dikkat edin. Burada teli hareket ettirdim. Değiştirdim manyetik alan şiddetini çerçeve içinde kalan, ama ben teli sabit tutup manyetik alan şiddetini değiştirerek de akı değişimini sağlayabilirim. Bunu da nasıl yapacağım? Varsayalım bir halka şeklindeki bir çerçeve aldık veya dikdörtgen şeklinde. Buna bir mıknatısı yaklaştırıp uzaklaştırarak da manyetik akıyı ne yapabilirim? Çerçeve içinden geçen çizgilerin sayısını arttırıp azaltabilirim. İkisi arasındaki fark ne? Burada tel hareketli, manyetik alan aslında ne? Sabit. Telin manyetik alan kısmındaki, çerçevenin manyetik alan kısmındaki alanını ne yapıyorum? Azaltıyorum veya arttırıyorum. Böylelikle manyetik akı değişiyor. Diğerinde ise telimin alanı sabit, yani telimle oynamıyorum. Ne yapıyorum? Manyetik alan çizgilerinin sayısını arttırıp azaltıyorum. Yani düzgün bir manyetik alan kullanmıyorum. Buna geçmeden önce tabii telimize öteleme hareketi yaptırabildiğimiz gibi telimize dönme hareketi de yaptırabiliriz. Yani bu öteleyen bir pil elde ediyoruz burada. Bir de dönen pil elde edebiliriz. Hemen manyetik akıyı değiştirmenin diğer yoluna geçmeden önce bunu da vurgulayalım ve diğer yolu da görelim. Peki dönen bir pili nasıl elde ediyoruz? Çubuğu aynen alıyoruz ama ne yapmıyoruz? Çubuğu çekmiyoruz. Bir ucu etrafında ne yapıyoruz? Döndürüyoruz veya arada bir nokta etrafında ne yapıyoruz? Çubuğumuzu döndürüyoruz. Varsayalım şu uç noktası etrafında ne yapalım? Bu teli çevirelim ve uç kısmının hızına da ne diyelim? V diyelim.
Bu şekilde teli eğer biz çeker isek bu tele etkileyen kuvvetin yönü ne olacaktır? Bu yönde çektiğimiz için manyetik kuvvetin yönü bu olacaktır. Yine çarpı şeklindeki bir manyetik alan düşünürsek eğer ne diyoruz? Dört parmak çarpı. Kuvvet nereye? Aşağıya doğru manyetik kuvvet tele etkiyen. O halde bu tel üzerindeki kutuplanma nasıl olacaktır? Akım bu yöndeyse pozitif iyonlar buraya toplanacaktır. Negatif iyonlar ise burada kutuplanacaktır. Bu durumda bakın bir süre sonra telimiz şu pozisyona gelecektir. Yine akımın yönünün değişmesi söz konusu mu? Hayır, akımın yönünün değişmesi ancak ne zaman söz konusu? Dikkat edin. Teli bu yönde çektim, akım böyle dolandı. Teli tam tersi yönde hareket ettirirsem akım tam tersi yönde harekete geçiyor. Yani demek ki telin hareket yönü değişmeden akım yönü ne yapmayacak? Değişmeyecek. Teli sağa doğru çektiğimde hangi yönde akım geçiyorsa teli sola doğru çektiğimde tam tersi yönde akım geçecektir. Bu da pratik bir bilgi sorularda kullanacağımız. Yine telin uzunluğuna L dedik. Buraya geldiğinde yine telimizi bu şekilde V hızıyla sabit hızla döndürüyorsak eğer yine manyetik kuvvet bu yönde olacaktır. Bu durumda bakıyoruz hemen dört parmak içeriye kuvvet böyle. Gördüğünüz gibi pozitif iyonlar yine bu uca gelecek, negatif iyonlar da böyle olacak. O halde bu durumda dönen bir pil elde ediyoruz ve dönen pilimizin kutupları şu şekilde artı ve eksi şeklinde. Peki bu dönen pilin acaba indüksiyon EMK'sini nasıl buluyoruz diyoruz. Dönen pilin indüksiyon EMK'sini de yine bavuldan bulacağız. Ancak bu sefer bavul bağıntısını şu şekilde uyguluyoruz. Ortalama hız almak zorundayız. Çünkü pilin şu noktasının hızı sıfırken dairesel hareketi hatırlayalım. Yörünge yarıçapı L kadar. Ortasının hızı sıfırken en uç noktanın hızı V'dir. O halde buradan buraya doğru giderek hız ne yapacaktır? Artacaktır. O halde benim ortalama hız kullanmam gerekiyor. Yani telin ortasının hızını kullanacağım. Tabii telin ortasının hızı da bakın yörünge yarıçapıyla hız doğru orantılıydı. Birlikte dönen cisimler için dairesel hareketi hatırlayın. Açısal hız aynı olacak. Yani ortası ve ucu aynı sürede aynı açıyı tarayacaktır. Ama yörünge yarıçapı büyük olanın çizgisel hızı daha büyük olacaktır. Omega R ya da WR bağıntısına göre. O halde ortasının hızı V bölü 2 olacaktır. Yörünge yarıçapı yarısı kadar olacağı için. Bu durumda da bavul bağıntısında B, V, L bölü ne kullanacağız? 2 bağıntısını kullanacağız. Yani demek ki dönen pillerde bağıntımız ne olacaktır?
Çubuğun uç kısmının hızı V verilirse indüksiyon EMK'si bağıntımız eksi bavul bölü 2 olacaktır. Peki bavul bölü 2'de açısal hız ve bu telin frekansı ile ilgili bağıntılar çıkacak karşımıza, sorulacak. Biraz önce yazdık. V hızı için ne yazdık arkadaşlar? Açısal hız çarpı yörünge yarıçapı L kadar. Getirip eğer indüksiyon EMK'si bağıntısında yerine yazarsak açısal hız çarpı L çarpı L bölü 2, yani eksi bavul kare bölü bavul L kare bölü 2 buluruz. Yine açısal hızda 2 pi F'ti. Frekans cinsinden yazarsak da indüksiyon EMK'sini. Tabi aslında soru burada bitti. Dönen pil için bavul bölü 2'yi bileceğiz. Bundan sonrası dairesel hareket bilgilerinden, yani ezbere bileceğimiz şeyler değil, ezberlemekle başa çıkamayız. Sadece adımları bilmemiz lazım. Çizgisel hız yerine açısal hız çarpı yarıçap yazıyoruz. Bu bağıntıyı elde ediyoruz. Açısal hız yerine de frekans sorulmuşsa 2 pi f yazıyoruz. O halde ne diyoruz? B 2 pi f L kare bölü ne çıkacaktır karşımıza? 2 çıkacaktır indüksiyon EMK'si. Evet, gördüğünüz gibi dönen piller var. Dönen pilleri L şeklinde verebiliyorlar. L şeklinde verildiğinde de yine aynı mantıkla düşünüyoruz. Z şeklinde vermek ne demek? Şöyle bükülmüş bir tel verilecek. Mesela bu kısmı L olsun, bu kısmının 2L olsun. Şu nokta etrafında döndüğünü varsayarsak şöyle dönsün. O halde burası V ile dönerse bu uç 2V ile hareket edecektir. Yörünge yarıçapı 2 kat fazla çünkü bunlar birlikte dönüyor şu şekilde döndükleri için. O halde ne diyoruz? Burada oluşan pilin EMK'si eksi bavul bölü 2 olacaktır. Burada oluşan pilin EMK'si de eksi B aynı çarpı B içinde olsun. Aynı manyetik alan içindeler. 2V 2L bölü 2 olacaktır. Yani buna eğer eksi E dersek bu eksi 4E olacaktır. Peki bakıyoruz hemen kutuplarını da görelim. Buna etken manyetik kuvvet bu yönde, buna etken manyetik kuvvet bu yönde. Baktınız çarpı B kuvvet böyle, pozitif iyonlar buraya, negatifler buraya. Bunun için manyetik kuvvet yukarıya olacak çarpı B. Gördüğünüz gibi pozitif iyonlar burada, negatifler burada toplanacak. Bu ne demektir? İki pilimiz şu şekilde L şeklinde ve birinci pilimizin, düşey pilimizin kutupları böyle. Artı eksi ve EMK'si 4E.
İkinci pilimizin kutupları da eksi artı EMK'si E'dir. Ve bu iki pilin toplam EMK'si de ne olacaktır? Ters bağlı oldukları için 3E olacak ve buna benzeyecektir. Evet, indüksiyon EMK'si gördüğünüz gibi çok da zor değil. Zaten işlemde yapılmıyor. Sadece işte pillerin şekli sorulabiliyor. En fazla sorabilecekleri bu. Zaten bu bağıntıya çok fazla girilmiyor. Bu sorulabiliyor. Tabii bunu da şu şekilde L şeklinde sormamışlar. Düz çubuk şeklinde sormuşlar. Yani bu ayrı bir çubuk, bu ayrı bir çubuk. Yani bunda E kadar indüksiyon EMK'si oluşursa bunda kaç E oluşur? 4E. Burada bırakılmış sorular ÖSYM tarafından. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.